Ama insanın iştahını kabartan bir durum var. Diyorsunuz ki beş katı atıyorum Fenerbahçe transfer etmek istedi sizi. Orada beş katı bir e, maddi bir güç, kaynak duruyor.
Biz onu hiç düşünmedik.
Yani bu tenezzül meselesi mi, bu ideal, ideal meselesi mi, nedir?
Yok, tenezzül meselesi değil. Şimdi insanlar istenmek, sevilmek, talep şey talep olunmak hep isterler. Veya talip olanları isterler. Ama bu hoş şeylerdir. Onlara nazik şekilde teşekkür edersiniz. Ama ben GALATASARAYLIYIM dersiniz. Demelisiniz. Biz bunu hiç beklemeden, bir süre almadan söyledik.
Aidiyet duygusu o zaman.
Aidiyet duygusu ve yani e, Türkiye'nin en büyük kulübüne gelmişsin, oynuyorsun. E, neyimiz eksik? O zaman zaten bir camiaya mal oluyorsunuz. Bunu o zaman ben camiaya mal olum, mal olayım, aman beni sevsinler diye yapmıyorsunuz. Zaten gençsiniz. Muhakkak rakam da çok önemli. Ben çok da <laughs> durumu iyi olan bir aileden gelmedim. Ee, ama bu başka bir duygu.